LÖSEV olarak Mutlu Et projesiyle kurban döneminde aldığımız bağışları yıl içerisinde binlerce lösemili çocuğumuza ve yetişkin kanser hastalarımıza kırmızı et ve et ürünleri olarak iletiyoruz. Böylece bağışıklık sistemlerini düzenliyor, iyileşme sürecini hızlandırıyoruz.
Hayat şartlarında eti temin etmek çok zor. Hele ki bizim gibi emekliler ya da asgari ücretle çalışanlar için et almak gerçekten çok zor. Biz bir şekilde makarna da yesek hayatta kalırız sağlam bireyler olarak ama o çocukların tedaviye cevap verebilmesi için kesinlikle protein almaları şart. Eşten dosttan bir şekilde gelir. Kurbanda diyeceğim ama eskisi gibi eş dost da kalmadı. Kurban kesen de malum. Ama LÖSEV'de bitmiyor.
Biz ikimiz çalışmamıza rağmen maddi olaraktan çok zor duruma kaldık. LÖSEV'in verdikleri yardımlarla ayakta durduk. Yer mesela ya kanser türlerinde altı ayda bir hemen tedavini alıp gidiyorsun. Ondan sonra belli periyotlarla kontrol var. Bu öyle değil ki. Sürekli kan ihtiyacı, beyaz kan, kırmızı kan, bunu hep LÖSEV yardımcı oldu yani sürekli. Yani bunları bulmak da sıkıntılı.
Maddi sıkıntı döneminde belki bir sene et alamayacak durumdaydık. Ama o, o dönemde LÖSEV sayesinde biz et yedik.
Her şeyden ümidimizi, umudumuzu kırdığımızda bir anda LÖSEV'le karşılaştık. Ee, çok güzel bir dokunuşla hem beni hem ailemi hem de yaşantımıza yeniden doğurdular bizi. İyi ki LÖSEV var. Bütün çocuklarımız iyileşsin inşallah.